Arkadaşlar bu videoda size bedelli paylarının, yani rüçhan paylarının nasıl kar elde edebileceğimizi veya rüçhan paylarından nasıl trade edebileceğimizi anlatacağım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar burada ilk dikkat etmemiz gereken olay arkadaşlar, rüçhan paylarının normal hisseden ucuz olması gerekiyor arkadaşlar. Artı arkadaşlar bunun da rüçhan payları artı bir T L'nin bir T L fiyatının hisseden ucuz olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela bakalım. Şu an mesela Etiler rüçhan dört altmış beş, görmüş olduğunuz gibi Etiler beş elli sekiz. Normalde bir T L'yi hesaplamadığımız zaman rüçhan payları alınabilir duruma geliyor ama siz e, rüçhan al, bunu dört altmış beşten aldıktan sonra üstüne bir T L ekleniyor ve beş altmış beş oluyor. Bu durumda rüçhan paylarının pahalı olduğunu, pahalı olduğunu ve alınmasının mantıksız olduğu ortaya çıkıyor. Neden bu? Rüçhan paylarının e, sonuçta bu bunu buradan aldım aldığımız zaman normal hisseye dönüş, dönüştüğü zaman artı bir T L yaptığımız zaman daha ucuz olması gerekiyor ki biz bunu almamız mantıklı olsun arkadaşlar. Yani onun haricinde bunu almanın bir hiçbir mantığı yoktur. Aynısı mesela Söktaş'a bakalım. Söktaş R iki seksen beş, normal Söktaş üç yirmi iki. iki seksen beşten aldık. Üstüne bir T L koyduğumuz zaman üç seksen beş. Görmüş olduğunuz gibi Söktaş'ın rüçhan payları da henüz alınabilecek bir durumda değil. Bu neden böyle oluyor arkadaşlar? Şimdi takip edeceksiniz. Mesela Söktaş'ta bakın en, bunun en önemli e, şeyi şu. Şimdi gün içerisinde bu taban oldu. dokuz elli beş değil mi? Mesela bazen eksi on beş, eksi yirmi diye gidebilir bu. Ani satış geldi. İşte o zaman hemen bakacaksın. Üstüne bir T L ekleyeceksin. Aa diyeceksin ama yirmi kuruş, otuz kuruş fark var. O zaman işte değerlendirilebilir. Yani e, rüçhan payları artı bir T L'nin rüçhan payları artı bir T L yaptığın zaman normal paylarından daha ucuz olması gerekiyor ki sen aldıktan sonra para girişi olsun ve yükselsin arkadaşlar ve siz de kar edebilin. Yoksa bunun haricinde bu rüçhan paylarından rüçhan alıp kar etmeniz imkansız arkadaşlar. Hatta zarar edersiniz, yani buna dikkat etmezseniz zarar edersiniz, içeride kalırsınız ve sürekli eksi olur arkadaşlar.
Ne demek istediğim bence çok net anlaşılmıştır. Bence bunu dikkatli dinleyin. Ee, anlamadıysanız tekrar tekrar geri alın ve anlama daha da anlamadıysanız yorumlara yazın, ben anlatırım arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir.